Evet çocuklar, Karaca Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocuklar sizlerle ne yapacağız? Bölme işlemiyle ilgili problemleri çözeceğiz. Bu ikinci problemlerimiz. Geçen birinci problemi çözmüştük. on tane daha problem çözeceğiz. Kağıt kalemleri hazırlayalım ve problemleri çözmeye başlayalım. Hazırsanız hemen birinci sorumuzdan başlayalım çocuklar. Evet, soru bir. Belinay ile Meryem on sekiz tokayı eşit olarak paylaştılar. Meryem kendi tokalarının dört tanesini ablasına verdi. Meryem'in kaç tokası kaldı? Bakın çocuklar, problemlerde her zaman söylüyorum. Yine tekrar edeceğim. Başından nokta virgüle kadar okuyoruz, işlem yapıyoruz. Okuyup işlem yapıp çözüyoruz. O şekilde problemler çok kolay oluyor. Zor problem yok. Senin anlamadığın problem var. Okuduk. Belinay ile Meryem on sekiz tokayı. on sekiz tane toka var mı? Var. Belinay ile Meryem bunu eşit olarak paylaşıyorlar mı? Paylaşıyorlar. O halde on sekiz ne yapacağım? ikiye bölüyorum. Niye? Çünkü Belinay, Meryem iki kişiler. İkisi paylaşacak. on sekizi ikiye böldüm. dokuz toka. O halde on sekiz tokadan dokuz tanesi Meryem'in, dokuz tanesi Belinay'ın. Doğru mu? Doğru. Meryem ne yapmış? Kendi tokalarının dört tanesini ablasına vermiş. Meryem'in kaç tokası vardı? dokuz. Şunu az şöyle çekelim. Meryem'in dokuz tokası vardı. Ne yapacak? dokuzdan dört tanesini ablasına verdi. Yani Meryem'in dokuz tokasından dört azaldı. Meryem'in beş tokası tokası kaldı. Ne soruyormuş bize? Meryem'in kaç tokası kaldı? Cevap beş. Hemen ortaya çıktı. Geçtim soru iki. yirmi T L parayı Talha, Emir, Yusuf ve ben eşit olarak paylaşacağız. Her birimize kaç T L düşer? Bakın çocuklar, çok güzel bir soru. Ne diyor bana? yirmi T L parayı ben diyor, Talha, Emir ve Yusuf paylaşacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Ben yirmi T L'yi kaç kişiyle paylaşacağım? Talha, Emir, Yusuf ve ben. Bakın çocuklar, yirmi T L'yi ben bir, iki, üç, bir de ben varım. Unutmayacağım, dört kişiyle paylaşacağız. Yani ben yirmiyi dört kişiye paylaştıracağım. Hemen paylaştıralım. Bölme işlemi işaretimizi yapalım. Bir saniye çocuklar. Evet, yirmiyi dörde bölüyorum. Niye? Benimle beraber biz dört kişiyiz. yirmiyi dörde böldüm. beş Türk lirası düşer. Cevabım beş olacakmış. Güzel bir soru. Geçtik soru üç. Kumbaramda otuz altı T L var. Tanesi dört T L olan arabalardan kaç tane alabilirim? Ne yapıyorum? Hemen kumbaramda otuz altı T L varmış. Tanesi ben dört T L olan arabalardan alacaksam otuz altı ne yapıyorum? dörde bölüyorum çocuklar. otuz altıyı dörde böldüm. Cevabım dokuz oldu. Tanesi dört T L alan arabadan kaç tane almışım ben? dokuz tane alabilirim. Alabilirim. Cevabım dokuz. Hadi bakayım. üçte üç gidiyorsunuzdur umarım. Geçtik dördüncü soruya.
Ebrar bakkaldan her birinde altı balon bulunan paketlerden on paket alıyor. Çocuklar problem uzun diye korkmayın. Uzun problemler daha kolay. Bakın nasıl? Ebrar bakkaldan her birinde altı balon bulunan paketlerden on paket aldı. Ebrar bakkalda ne aldı çocuklar? Her birinde on paket olan e, paketlerden altı tane aldı. O halde her birinde on tane varsa ve Ebrar bundan altı tane aldıysa on ile altıyı ne yapacağım? Çarpıyorum. on kere altı altmış. Ebrar'ın altmış balonu oldu mu? altmış balonu oldu. Ben bunu nereden biliyorum? Bakın her birinde on paket olan balonlardan altı balon almış. altı paket almış. Geçtik. Bir saniye. Bakkaldan her birinde altı balon bulunan paketlerde on paket aldı. Evet doğru. on paket aldı. Her birinde altı tane varmış. on kere altı altmış balonu oldu. Şimdi diyor ki yirmi dört balonu eve bırakıyor. Tamam. Ebrar ne yapmış bakın çocuklar? yirmi dört tane balonu eve bırakmış. Biz de bırakalım yirmi dört tane balonu eve. Hemen bırakalım yirmi dört balonu eve. Ne yaptık? altmış balonu vardı. altmıştan yirmi dört balonu çıkartacağız. Kaç balonu kaldığını bulacağız. yirmi dört tanesini eve bıraktı ya. altmıştan yirmi dört çıktı. otuz altı balonu kaldı. Bakın altmıştan yirmi dördü nasıl çıkarttım? Şu şekilde çıkarttım hızlıca. sıfır. Şu kalem niye gitti? Bir dakika yavrularım, kalem kaçtı. Hala gelmek istemiyor. Sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittim, bir onlu kaldım. Burada ne oldu? on. ondan dört çıktı, altı kaldı. Burada ne kaldı? beş. beşten iki çıktı, üç. otuz altı balonu kaldı. Devam edelim okumaya. Bakın. Buraya kadar okudum. Yaptım. Her birinde altı balon bulunan paketlerden on tane aldı. on kere altı altmış bulduk. yirmi dört tanesini eve bıraktı. Bıraksın, otuz altı balonu kaldı. Kalan balonları okulda arkadaşlarına dörder dörder dağıtıyor. Hmm, dağıtalım. Bak Ebrar kalan balonları okulda arkadaşlarına dörder dörder dağıtmış. Dağıt Ebrar. Kaç balonu kalmıştı? otuz altı. otuz altıyı Ebrar arkadaşlarına kaçar kaçar dağıtıyor? Dörder dörder. O halde otuz altıyı dörde bölüyorum ki kaç tane arkadaşına dağıtmış? otuz altıyı dörde böldük. dokuz arkadaşına dağıt. Evet, Ebrar balonları dokuz tane arkadaşına dağıtmış. Bakın zor değil. Önce on paket aldı. Her pakette altı tane var. Bulduk. yirmi dört tanesini eve bıraktı. Çıkarttık. Kalan balonu bulduk. Kalan balonları dağıttığına göre burada püf nokta şuydu. Şunu kaçırmamanız lazım. Bunu kaçırırsanız soruda kaçar. Kalan balonları. Kalan balonların kaç olduğunu bulmak çok önemli burada. Kalan balonları bulursan hiçbir problemi yok. Geçtim soru beş. Baba maymun ağaçtan topladığı baba. Evet çok da tabii ki bu baba olacak. Baba maymun ağaçtan topladığı kırk tane muzun on tanesini kendisine ayırıyor. Kalan muzları beş çocuğuna eşit olarak paylaştırıyor. Evet, güzel bir soru. Ne yaptı? Baba maymun. Baba maymun. İlk başta babaydı. Baba yaptık çocuklar. Baba maymun ağaçtan topladığı kırk tane muzun on tanesini kendine ayırdıysa kırk muzdan on tanesini bir çıkartalım. Kaç muz kaldığını bulmak için, tamam mı? otuz muzu kaldı mı babanın? Kaldı. otuz muz kaldı. on tanesini kendine ayırdı. otuz muz kaldı. Bize diyor ki Kalan muzları az önce uyarmıştım soruda. Kalan muzları diyor. otuz tane muzum var benim, doğru. beş çocuğa eşit olarak paylaştırdı. Tamam, paylaştıralım. otuz beşi böleceğim o zaman. Her birinde kaç tane muz olur? otuz beşi böl. beş kere altı otuz. altı muz olur nokta. Cevabım tabii ki altı oluyor. Geçtim altıncı soruya. Zehra'nın yirmi beş T L, Fatma'nın otuz üç T L, Mina'nın on sekiz T L parası var. Çok güzel. Paralarını birleştirip elli iki T L'ye arkadaşlarına hediye aldılar. Hmm, düşünceli kızlar arkadaşlarına hediye almışlar. Kalan parayı eşit şekilde tekrar paylaşınca her birinde kaç T L düşer? Bakın soruyu tamamen okudum. Şimdi noktaya kadar okuyup işlem yapıyorum. Siz de öyle yapacaksınız. Zehra'nın yirmi beş, Fatma'nın otuz üç, Mina'nın on sekiz T L parası var. Çocuklar hepsinin paraları ne kadar olduğu belli. Bana diyor ki paralarını birleştirip diyor. Ben önce tamamının kızların kaç parası olduğunu bulmak istiyorum. Zehra'nın yirmi beş artı Fatma'nın otuz üç artı e, Mina'nın on sekiz T L'si var. Bir bulalım hepsini kaç para. beş ne yapacağız yapıyorum önce? Birler basamağını topluyorum. beş, üç daha sekiz. sekiz, sekiz daha on altı. on altının altısı elde var bir. biri şu ikinin üzerine ne yapıyorum? Veriyorum. iki, üç daha onlar basamağına geçtim. beş, beş bir daha altı. Bir de elde vardı yedi. Kızların kaç parası var? yetmiş altı T L parası var toplam. Evet, yetmiş altı T L ne bizim çocuklar? Kızların toplam parası. Geçtim. Ne diyor bize? Paralarını birleştirdi. Birleştirdiğimiz para yetmiş altı etti. elli iki T L'ye hediye alıyorlar. He, o zaman şimdi çözüldü. Kızların kaç parası vardı? yetmiş altı. Kızlar yetmiş altının elli iki T L'sini ne almış? Hediye. O zaman birleştirdikleri tüm paradan yetmiş altıdan elli ikiyi çıkartıyorum. Çıkartıyorum. altıdan iki çıktı dört. yediden beş çıktı iki. yirmi dört T L kaldı mı? yirmi dört T L paraları kaldı. Ortak. Bu da üçünün parası. Bana diyor ki daha sonra da bakın. Kalan paraları eşit olarak tekrar paylaşınca kaç T L düşer? Paylaşalım tekrar. yirmi dört T L kaldı. Kaç kız var çocuklar? Tabii ki. Evet, kaç kız var? üç. Hemen yirmi dördü üçe bölüyoruz. yirmi dördü üçe bölerim. sekiz T L para düşer. Her bir kıza sekiz T L para düşüyormuş. Hemen bir özet geçelim çocuklar. Şuradan kalemimizi alalım. Evet. Zehra'nın yirmi beş T L, Fatma'nın otuz üç T L, Mina'nın on sekiz T L parası var. Ne yaptım? yirmi beşi, otuz üçü, on sekizi topladım. Toplam parayı bulduk. Noktadan sonra okumaya devam ederek işlem yapıyorum. Paralarını birleştirip elli iki T L arkadaşlarına hediye aldılar. Paralarını birleştirmiştik zaten. elli iki T L hediye aldıkları için para elli iki lira azalacak. yirmi dört T L kaldı mı? Kaldı. yirmi dört T L'yi diyor ki tekrar diyor her biri paylaşınca kaç T L'ye düşer diyor. Paylaşalım. Tekrar her biri paylaştı. yirmi dördü bir, iki, üç arkadaş. üçe böldük. sekiz lira paraları kalıyor. Umarım anlamışsınızdır. Geçtim yedinci soru.
on ikinin yarısı kaçtır? Bakın çocuklar bunu unutmuyoruz. Yarıya geçtik, çeyreğe geçtik. Şimdi evet bunu yaptık yarısı. Yarısı kaçtır denildiği zaman ben size her zaman ne diyorum? Yarısı kaçtır denildiği zaman önce yarısı kaçtır denildiği zaman sen yarısı diyorsa ikiye böleceksin. Yarısı diyorsa on ikinin yarısını bulmak için on ikiyi ikiye bölerim. on ikiyi ikiye böldüm, cevap altı. on ikinin yarısı kaçtır? altıdır. Cevabım altı. Ama öğretmenim hani ben bunu karıştırıyorum falan dersen yapacağın çok kolay. Al kalemini eline. Çiz kendin güzel bir kare ya da dikdörtgen şöyle. Çizdin mi? Çizdin. Bu ne? Dikdörtgen ya da kare fark etmez. Bunu dört eş parçaya böl. Bakın bir, iki. Dörtte bir neydi? Çeyrek, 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 çeyrek. Bunların her biri çeyrek. Ama bize ne diyor? Yarım diyor. Yarım dediği için ne yapacağım? Bakalım şurada ne vardı? Şunu silelim. Yarım dediği için ne yapacaksınız çocuklar? Bu bir bütünü yarım dediği için ikiye böleceksiniz. Nasıl ikiye böleceğiz? Şöyle. Ortadan ikiye böldük. Bak bir bütünü iki yarım. Burada da on ikinin yarısını bulmak için ikiye böleceğiz. on iki ikiye böldük. altı. Şekilde tam gösteremedim ama siz anladınız. Geçtik soru sekiz. on sekizin yarısının üç eksiği kaçtır? Bakın ben ne dedim size? Yarısını bulmak için ikiye bölün ikiye. on sekizi ne yapacaksınız? ikiye böleceksiniz. Ben yan yana bölme işlemini kullanıyorum burada. Alt alta kullanmıyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Alt alta dediğim şu çocuklar. Öğretmenim alt alta ne demeyin. Şu. Şu bölme işlemi var ya. Bu on sekiz yazıp buraya iki yazıyoruz ya. O. Tamam mı? Şu an ben onu kullanmıyorum. Bak şöyle. on sekiz ikiye bölüyoruz. Bu. Ama ben bunu burada kullanmıyorum çünkü zor oluyor yazmak. on sekiz ikiye böldüm. Kaç etti? dokuz. on sekizin yarısının üç eksi. on sekizin yarısı kaçmış? Yarısı dokuzmuş. on sekizin yarısı dokuz. Bir de diyor ki yarısının üç eksi. Yani dokuzun üç eksi. O zaman dokuzdan da üç çıkartıyorum. altı. Kaçtır? altıdır. Yine altı çıktı cevap. Harikayız. Yarısını buldum. üç eksini buldum. Katı da diyebilirdi. Mesela yarısının dört kat deseydi dokuza dördü çarpacaktık. Geçtim soru dokuz. yirminin çeyreği kaçtır? Evet geldi çeyrek. Hemen ne yapıyorum? yirminin çeyreğini buluyorum. Öğretmenim çeyreği deyince ben kaça bölüyordum? Çeyreği deyince sen tabii ki dörde bölüyordun. yirmiyi dörde böleceksin. Cevap beş. yirmiyi dörde böldüm. yirminin çeyreği beştir. Niye? Bir bütünde dört çeyrek olduğu için yirmiyi dörde bölüyoruz. yirminin çeyreği beş. Tamam mı çocuklar? Evet bakın tekrar şöyle söyleyeyim. Bir sayının yarısını bulmak için ikiye böl. Bir sayının çeyreğini bulmak için dörde böl. Son sorumuz. O da çeyrekle ilgili zannedersem. otuz ikinin çeyreğinin yarısı kaçtır? Bakın çok güzel bir soru. Biraz e, çevirmeli bir soru olmuş. Yani zor değildi. Anlamanız belki zorlaşabilir. Bunu bir yapın bakayım. Yapabilecek misiniz? Merak ettim. Durdur videoyu yap. Şimdi bak. otuz ikinin çeyreğinin diyor. Önce otuz ikinin çeyreğini bulman lazım.
Pardon, pardon, pardon yavrular. Yanlışlık oldu. otuz ikinin çeyreğini bulmak için otuz ikiyi dörde böl. otuz ikinin çeyreği kaç? sekiz. sekiz ne? sekiz, otuz ikinin çeyreği. Bak bu sekiz, otuz ikinin tam anlayın diye yazıyorum. sekiz yazamıyorum tam anlayın diye. otuz ikinin çeyreği. Evet. otuz ikinin çeyreği kaçmış? sekiz. Nereden buldum? İşte bak buldum. otuz ikiyi dörde bölerek buldum. Çeyreği sekiz. Bize diyor ki otuz ikinin çeyreğinin yarısı. Yani sekizin yarısını istiyor bir de bizden. O halde ben ne yapacağım? Bir de sekizin yarısını bulacağım. sekizin yarısını bulmak kolaydı. Ne yapıyordum sekizin yarısını bulmak için? sekizi ikiye bölüyordum. Cevabım tabii ki dört çocuklar. Önce otuz ikinin çeyreğini buldum. Şu kalemle gösterelim. Kaç? sekiz. sekizin yarısını bulduk. dört. Cevap dört. Önce çeyrek sonra yarısını bulduk. Ama bulduğumuzun sırayla. Evet çocuklar, on birinci soru yok tabii ki. Size bir soru varmış burada. Sizin soruya geçmeden şurada bir şey bahsetmek istiyorum. Şunu nasıl yapalım? Ya da şöyle yapalım. Bir saniye çocuklar. Evet çocuklar, size bir şey göstermek istiyorum. Hani hep dedik ya on ikinin çeyreği. on ikinin çeyreği kaçtır? on ikiyi dörde böldük. Veya sekizin yarısı. Yarısı dedik ikiye böldük. Bunu dedim ya ben hani az önce. Bunun yerine şuna da bakın. Dedik bize yarısı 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 dört olan sayının tamamı. Eğer yarısını verirse bak yarısını vermediği zaman ikiye bölüyorduk. Yarısını verir. Tamamını isterse iki ile çarpacağız. dört çarpı iki eşittir sekiz diyeceğim. Ya da sana dedi ki soruda şunu dedi. Çeyreği bakın çeyreği beş olan bir sayının tamamı kaçtır? Eğer çeyreğini verirse dört ile çarp. Tamam. Bunu unutma. Hatta bunu şuraya not yazsak mı çocuklar? Şunu sildik ama. Ee, nasıl yapalım? Şuradan bir şey alalım. Bir dakika. Aa, almamız gerekiyor. Elimizde vardı. Şunu not yapalım çocuklar. Unutmayın. Of, yanlış oldu. Şunu sil. Evet. Şuradan bir tane küçük bir şey alalım. Bekleyin. Evet. Bak ne dedik? Soruda sana. Soruda yarısı verilirse iki ile çarp. Neden? Tamamını bulmak için. Tamam bak yarısı verilirse iki ile çarpacaksın. Eğer öğretmenim yarısı verilmedi sana çeyreği verilirse ne yapacaksın? Bir sayının çeyreği verilirse dört ile çarpacaksın. Bak bunu unutmayın. Not alın bir yerlere. Aklınızdan asla çıkmasın. Bize yarısı verilirse ne yapıyorsun? iki ile çarpıyorsun. Çeyreği verilirse dört ile çarpıyorsun. Şunu biraz daha büyüteyim.
Çünkü bu önemli. Çok büyüdü tabii ki ve çok olmuş. Neyse şöyle kalsın. Böyle kalsın. Şuraları biraz uzatalım, sığsın. Bakın yarısı verilirse iki ile çarpıyorsun. Çeyreği verilirse iki ile pardon dört ile çarpıyorsun. Bu yarısı verilen sayı. Peki öğretmenim bana yarısı verilmedi. Az önceki çözdüğümüz sorular gibi geldi. Zaten onları çözdük. Eğer sayı verildi, yarısı isteniyorsa istiyorsa ikiye böl. Ya da sayı verildi. Sayı verildi. Çeyreği isteniyor. Çeyreği istiyorsa dörde böl. Evet, bunu unutma. Bunları bir yere not alabilirsin. Aç defterini yaz, matematik defterini. Öğretmenin niye bunu yazdın demez. Öğrenmek için yazdım dersin. Ee, ve gayet güzel. Bakın yarı verilirse iki ile çarp. Çeyrek verilirse dört ile çarp. Sayı verildi. Yarısı istiyor. ikiye böl. Sayı verildi. Yarısı isteniyor. Çeyreğe böl. Bakın burada sayı verildi. Yarısı istendi. ikiye böldük. Sayı verildi. Çeyreği istendi. Çeyreğe böldük. dörde böldük. Bunlarda da e, çarpma ile ilgili örnek yapmamışız. O yüzden bunları yazmak istedim. Şurada da sizin bir tane sorumuz var. otuz iki balonumun sekiz tanesini oynarken patladı. otuz iki tane balon varmış. sekizi patlamış. Patladıysa ne yaparız? Balonlar azaldı. Çıkartacaksın. Geri kalan balonları da bulduktan sonra dört kutuya paylaştıracaksın. Yani dörde böleceksin. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum evladım. Sen harika bir öğrencisin. Unutma, çalıştığın takdirde, hikayeni okuduğun zaman takdirde, planlı düzenli olduğun takdirde sen başarılı olacaksın. Ama sen eğer ders çalışmazsan, planlı olmazsan, kitap okumazsan maalesef başarılı olamazsın. Karar senin. Başarılı olmak istiyorsan planlı olmak zorundasın. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.